N T V ekranlarında gelişmelerle karşınızdayız. Zorunlu eğitimi kademeli olarak on iki yıla çıkaran, sekiz yıllık kesintisiz eğitimi ise ilk aşamada dört artı dört yıl olarak düzenleyen yasa teklifi Meclis Milli Eğitim Komisyonu'nda tartışmalara neden oldu. C H P'liler asıl amacın eğitim birliğini sarsmak ve yirmi sekiz Şubat'tan rövanş almak olduğunu savundular. Eleştirilere yanıt Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer'den geldi. Peki temel eğitimle ilgili yapılan yeni düzenlemeye sivil toplum örgütleri nasıl bakıyor? Sivil toplum kuruluşları kesintisiz eğitim süresinin kısaltılmasına tepkili. En önemli kaygı ise açık öğretim yoluyla kız çocuklarının eve kapatılma ihtimali. AK Parti Grup Başkan Vekili Nurettin Canikli on iki yıl kesintisiz eğitim düzenlemesine yönelik eleştirilere yanıt verdi. Canikli teklifin yasalaşması halinde okullaşma oranının artacağını ve kız çocukların çok daha fazla oranda okula gitmelerinin sağlanacağını söyledi. C H P'nin pazar günkü kurultaya sunacağı tüzük artık hazır. C H P yönetimi muhaliflerin taleplerinin önemli bir bölümünü karşıladı. Kurultaya önerilecek tüzük değişiklikleri arasında en dikkat çekenler partinin daha demokratik olmasına yönelik maddeler. İkinci Ergenekon davasında tutuksuz sanıklardan Milli Güvenlik Kurulu eski Genel Sekreteri Emekli Orgeneral Tuncer Kılınç savunma yaptı. Kılınç, dönemin Başbakanı Bülent Ecevit'in parti liderliğinden çekilmesini istediği yönündeki iddialara baskı yapmadım şeklinde yanıt verdi. Hrant Dink cinayeti davasının gerekçeli kararı açıklandı. Kararda sık sık, sık sık örgüt vurgusu yapıldı ama ceza vermek için yeterli delil yoktu denildi. Dink ailesinin avukatlarının bu karara tepkisi sert oldu. Osmaniye Kadirli'de iki kız öğrencinin hayatını kaybettiği cinayetlerle ilgili ortaya çıkan yeni bilgiler ihmal mi var sorusunu gündeme getirdi. Arkadaşlık teklifini reddettiği kişi tarafından öldürülen Fatma Nur Gedik'in ailesinin tam sekiz kez suç duyurusunda bulunduğu ortaya çıktı. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, Tunus'ta yapılacak Suriye'nin Dostları toplantısı öncesinde Şam yönetimine sert mesajlar gönderdi. Dışişleri Bakanı Davutoğlu, Tunus hareketinden önce Londra'da düzenlediği basın İsrail Cumhurbaşkanı Şimon Peres, İran'ın nükleer programı konusunda askeri müdahale de dahil olmak üzere tüm seçeneklerin masada olduğunu söyledi. Peres, Kudüs'te Irak'ta Şiilerin yoğun olarak yaşadığı bir bölgede bombalı saldırılar düzenlendi. Devlet daireleri ve restoranlar hedef alındı. En az altmış kişi öldü, iki yüz kişi yaralandı. Saldırıları henüz üstlenen olmadı. Rusya'nın yeni devlet başkanını seçmesine on gün kaldı. Başbakan Vladimir Putin'in devlet başkanlığı adaylığına destek veren on binlerce kişi başkent Moskova sokaklarındaydı. Putin bir stadyumda seslendiği destekçilerine birlik ve beraberlik mesajı verdi. Bazı makyaj ürünlerinin tehlike saçtığı iddia edildi. Makyaj ürünlerini mercek altına alan bilim adamları bazı kozmetik ürünlerde sağlığı tehdit eden nikel, civa ve arsenik buldu.
Tunceli'nin Ovacık ilçesinde evler kara gömüldü ve hayat durma noktasına geldi. Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu karın erimesiyle yaşanacaklara özellikle dikkat çekti ve sel uyarısında bulundu. Görme engellilerin yaşam standardını yükseltecek gören göz cihazlarının dağıtımına Ankara'da başlandı. İlk etapta İstanbul'la birlikte beş bin adet cihaz dağıtılacak. Uygulama başarılı olursa Türkiye genelinde üç yüz bin görme engelliye bu cihazların dağıtılması hedefleniyor. Bilkent Üniversitesi büyük kemik kırıklarının ameliyat sonrası iyileşme sürecini dışarıdan izleyebilecek akıllı çipler geliştirdi. Dünya patenti için başvuruları yapılan çip vücuda yerleştirildikten sonra bir hafta içinde kırığın doğru tedavi edilip edilmediğini gösteriyor. Gelişmelerle saat başında tekrar karşınızdayız.
Stil.